Afyon Çimento tarafında e, dokuz aylıkta dört yüz on dört milyonluk bir e, karlılık var. Bir saniye, bir de bilançonun detaylarına bir bakmam lazım. Evet. Yani e, ilk çeyrekle aslında pardon yani e, altı aylık bilanço e, performansıyla e, dokuz aylık bilanço performansının arasında yani çok hafif bir düşüşlük var. Yani performans açısından. dört, yani bu şirket için e, dört yüz on beş milyonluk bir kar gayet e, iyi bir karlılık. E, onu söyleyelim. E, ve e, hisse senedinin e, trendine de baktığımızda e, daha önce tarihi zirve seviyeleri görülmüş onuncu ayda e, Afyon tarafında. Sonra uzun zamandır da e, burada bir düzeltme yaşanıyor ve altmış günlük ortalamayı e, da yani son birkaç gündür de kırmış arkadaşlar. altmış günlük ortalamayı da kırmış. E, burada şu an için açıkçası altmış günlük ortalamadan bugünkü düşüşle birlikte çok da fazla uzaklaşmasını beklemiyorum. on ikilerin kuvvetli destek olma ihtimali çok yüksek. on ikilerin üstü. on ikinin üzerinde kaldığı sürece burada e, tepki yükselişleri güçlü olabilir bu hisse senedinde. E, şu anda yani endekste, piyasada çok böyle ekstrem bir şeyin olmaması aslında bu tarz bu hisselerde de e, biraz daha aşağı yönlü salınımı beraberinde getirmiş. E, çünkü daha önceden çok hızlı prim yapmıştı. E, ama e, Afyon Çimento yani bir e, Çimsa gibi değil, onu söyleyelim, ya da bir Akçansa gibi değil. E, o yüzden biraz daha e, geriye doğru düşüşler daha zayıf, yani daha fazla düşüyor. Ama e, bilanço çok güçlü olmuş olsa e, aslında o tarz hisselerde fazla bir düşüş olmuyor. Daha sınırlı oluyor. Yani benim çok tercih edeceğim bir e, şirket değil. E, yani çok daha iyileri olması sebebiyle bu sektörde. Ama dediğim gibi e, yukarı yönlü bir şey, bir hareket olabilmesi için on üç buçuğun üzerinde kapanışları görmemiz lazım. O noktada mutlaka hızlı bir tepki verecektir. Çünkü çarpanlar e, gayet makul seviyelere gelmiş şu an için. Piyasa ortalamalarına e, yaklaşmaya başlamış.